Olmalı, arkadaşlar. Hadi Alper şey bak Ya, ya, Bırak ya. yaklaş şey Yaklaş yaklaş olmuyor olmuyor Lan yaklaş Ya sen de seni ileri maymunun ya de. Bak. Sen Yaklaş Hangi bir bizi böyle tutuyor lan Işığı Ma Oyun işte. oynuyor çıkıyor miyler? Hadi bak yer, hadi bak yer. Ses kısık şey ya tam. Ya bunun müziği yok mu? Yok. yok, yok. Ya de müziği ne müziği. Dandik müzik koymuşlar. Müzik. Biz, biz, biz sevmiyor. Lan gir içine aptal bak lan yanacaksın da dövecek seni ha. Hadi. hadi bak diyar adam öldü. Şey. Ulan içinde böyle geçemedim ne ben işe. Buraya bak lan. Hadi bak. O ipinci yol yapmışlar. Bak diyar bak saçın ol. Ne Abi

अन्य ए अन्य